Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Super Sus diye Among Us'a benzer bir tane oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Impostor. Arkadaşlar, ben oyun önceden oynadığım için ben de Joker, Sheriff, Impostor ve Zero var. Zero diye bir tane karakter, Joker diye karakter. Öyle öyle. Evet arkadaşlar, başladık. Create'im. Şerifimiz var. Peşimi bıraksan beni bu öldürmeye geliyor. Oyundan çıkarttı beni adam. Neyse arkadaşlar, bir dakika ben hızlıca geliyorum. Evet arkadaşlar, Roblox'u güncelliyorum. Güncelleyince ben geliyorum. Evet arkadaşlar, o zaman kadar biz de bunu izleyelim. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girebiliriz. <clears throat> Girene kadar beni bekleyin. Evet arkadaşlar, bizim patronu getirdim size. Ve arkadaşlar ne oynasak? Buldum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Broken bones oynayacağız. Broken bones 6 mı ne? Öyle bir şey. Bu arada arkadaşlar, aynı sabahınki dediğim gibi Türkçe oldu bu. Türkçe, Turkish, Turkish, Turkish. Ah, pardon arkadaşlar. Evet. Hop, arkadaşlar atlıyorum, atladım. Arkadaşlar Allah rahmet eylesin bana. Abicim beni bir bırak. Diğer dünyaya gitsem olmaz mı?
Hayır. Suya düşmem lazım arkadaşlar. Hayır. Kanala abone olmayı unutmayın. Şu an ölüyorum. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır, kurtulamayacağım. Düştüm en azından suya. Suya düştüm. Ama öldüm. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, yeni bir yer alabiliyoruz mu ona bakacağım. Alamıyoruz. 9 seviyeyim bunda. Evet arkadaşlar. Atlıyoruz. Yarışmacımız her tarafını kıracak galiba. Şimdiden bir yeri kırdı.